TV100 canlı yayınında Pazar Siyaseti programına konuk olan AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, zamları ve pahalılığı savundu. Pandeminin başından itibaren doğalgaza ve elektriğe sübvanse getirdiklerini, doğalgazın yüzde 75'ini, elektriğin de yüzde 50'sini yaklaşık 2 yıl boyunca devletin sübvanse ettiğini iddia eden Mahir Ünal, şöyle konuştu: "Almanya elektrik ve doğalgazda sübvanseye gitmedi ama biz yaklaşık 165 milyarlık sübvanse oluşturduk. Bu zamları devlet yapmıyor. Uluslararası piyasalardan gelen zamlar bir süredir yansıtılmaya başlandı. Bunun karşılığında ne yaptık? Asgari ücrette %50'ye varan bir artış yaptık. Yaşadığımız sorunlar pandemiden ve küresel anlamdaki ekonomik daralmadan kaynaklı bir durum. Bugün hiperenflasyon ABD'nin yaşadığı bir sorun değil mi?" dedi. Ünal şöyle devam etti: "Amerika'da %7'lere ulaşmış durumda enflasyon. Bütün dünya enflasyonla boğuşuyor. Enerji Bakanımızın görüşmeleri ve çalışmaları var, Hazine ve Maliye Bakanımız bir paket açıkladı. Önümüzdeki hafta Bakanlar Kurulu'nda bu konu gündeme gelecek ve sanıyorum bu konuda bir açıklama yapılacak. Hükümet ve devlet milletin yanındadır," ifadelerini kullandı.